Ah, ah, ah. Yeter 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 bana. Senin insanlığın ya, insan değil misin sen ya? Ah, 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 ah. Yeter, yeter. Kurban olayım. Bak her şey yaparım yeter. Serdar, ah, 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 yeter, yeter. Ah, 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 ah. Yeter, yeter. Ah, sen sikmiyorsun oğlum, tecavüz ediyorsun lan. Ah, ah. Ya Serdar yabancı değilim ya. Ah, ah. Öyle vurma, öyle vurma ne olursun. Lan, lan, anam, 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 anam. Ah, ah, ah. <laughs> Ya yeter çıkar. Serdar çıkar ne olursun. Serdar ne olursun.